Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün Menderes, rahmetli Menderes ve arkadaşlarına e, darbe yapıldığının e, sene-i devriyesi olması hasebiyle e, bu hususta birkaç kelam e, etmek ve bilgiler sizinle paylaşmak istedim. E, merhum Adnan Menderes itikadı bütün, İslam'a, Kur'an'a, sünnete inanmış bir Müslüman. Amelinde e, noksanlar, zayıf, zayıflıklar olsa da hepimiz de aynı haldeyiz. Hiçbirimiz e, İslam'ı tam yaşıyor olduğumuzu iddia edemeyiz. Merhum e, Menderes idam edilmesi sebebi olarak tabii yok efendim işte halkı işte kutuplaştırmak, yok efendim işte maddi olaylar vesaire, yolsuzluklar gibi şeyler e, bahane edilerek e, hükümetten indirildi. E, ve lakin as, asıl sebep, arkasındaki asıl sebep e, geçmiş büyüklerimizden dinlediğimiz üzere Konya'da yaptığı bir mitingde Türk milleti Müslümandır, Müslüman kalacaktır demesi, daha da ötesi mecliste yaptığı bir konuşmasında siz isteseniz, yani mebuslere hitap ediyor, siz isteseniz hilafeti de geri getirirsiniz şeklinde konuşması. Tabi o zamana kadar Allah ismi anılmazken, Allah ismini anmak yasakken, Tanrı'ya çevrilmişken, ezanlar e, Latince'ye çevrilmişken, efendim, ezanı yeniden Arapçaya çevirmesi, ondan sonra Allah lafzı celal telaffuz etmesi. Bunlar tabii şimdi biz bunları şaşırıyoruz, şaşırarak belki dinliyorsunuz ama e, o zaman için büyük e, devrimler, e, milletin değerlerini e, ihya adına, e, Allah'ın dininin değerlerini aslında e, canlandırma adına büyük teşebbüsler, büyük e, e, başarılar. Tabii türbeleri açması, camileri açması, e, Ebu Ayyub el-Ensari Hazretleri'nin eşim Eyüp Sultan denilen e, işte efendim, türbeyi açması, mescidin hallarının değişmesi vesaire, yani dolu e, olaylar tabii e, birçok e, efendim dinden rahatsız olan, e, İslam nişanlarından rahatsız olan çevreleri çok huzursuz etti.
E, tabii siyasi politikalarda, ekonomide, şurada burada bazı yanlışlıklar olmuş olamaz mı? Olabilir. Yani bunlar e, darbe sebebi değil, idam sebebi asla değil ama e, bahane işte. Bunlar keşke o bahaneler verilmeseydi. Kadere çare yok. E, o bahanelerle esasen e, Adnan Menderes rahmetullahi aleyhi e, dini değerlere sahip çıktığı için e, indirdiler ve idam ettiler. Kafirlerin, efendim dış güçlerin, tabii yani burada kafir dış güçlerin e, bir intikam hırsı var idi. E, bu hırslarını böyle tatmin ettiler maalesef. E, içimizdeki bazı efendim e, askeri veya sivil e, kimseler de buna teşneydiler ve kendi ikballeri için böyle bir e, cinayete e, sebebiyet verdiler. Burada e, Ali Haydar Efendi Hazretlerimizin e, iki sözünü hatırlatmak istiyorum. Birisi e, her e, beş vakit namazdan sonra e, vesaire e, sohbetlerin sonunda dualarında Allahümme ensur abdeke Adnan, İhsan Efendi'den duymuştum bunu. Ey Allah'ım Adnan kuluna yardım et diye dua ederdi. Sonra rahmetli Göktaş'tan, e, tabi rahmetli oldular. E, Süleyman Göktaş ağabeyimiz. E, ondan da işittim. O da Ali Haydar Efendi Hazretlerine gider yetişmişti yani. Ben dedi kulaklarımla duydum. Bir sohbetinde buyurdu ki beş vakit namazının akabinde e, Adnan Menderes'in muvaffakiyeti için e, dua etmeyenin namazı kabul olunmaz. Ali Haydar Efendi yani dört mezhep müftüsü, Meşihat-i Meşihat-i İslamiye'de Heyeti Telifiye Reisi, son dört padişahın huzur hocası, e, padişah fermanıyla e, işte efendim Halidi kolunun postnişini vesaire. Yani Ali Haydar Efendi deyince orada dur. Yani şu andaki bütün ismi meşhur olan şeyhler, alimler, işte Ömer Nasuh Efendiler, Sami Efendiler, Sami Mehmet Zahid Efendiler, hatta da gerisini bizim yani yaşımız yetmiyor. Bütün ulemanın, evliyanın e, tabii hem yaşından dolayı hem ilminden dolayı kendisine sonsuz itibar ettiği Ali Haydar Efendi bu yani. Kutbul Ektab, Gavsül Evtad Hazretleri bunu söylüyor. Namazı kabul olunmaz diyor. Neden? E senin ezanını Arapçaya aslında çevirmiş. Senin camilerini efendim açmış. Sana bu kadar dinine hizmet etmiş bir adamın muvaffak olması lazım. Bu şimdi muvaffak olmadığı zaman e, karşı taraf gelirse senin e, dinine imana zarar verecek yani. Bunu anlamayacak ne var? Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin kelamı çok sarih yani. Yine Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin bir beyanı. Bunu e, Mahmud Efendi Hazretlerimizden, üstadımızdan dinledim yani bizzat. Hepsini bizzat dinlediğim şeyler ama bunu efendiden e, özellikle duyduğum şey yine Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin kelamı.
Benim gibi binlerce Ali Haydar'ın tekke köşelerinde sabahlara kadar zikretmemizden Adnan Menderes'in mecliste bir kere Allah demesi daha faziletlidir evladım. Çünkü neden? Ya Tanrı Tanrı <laughs> Allah denmiyor ya. Öyle zamanlar biz yaşamadık tabii, benim şeyim değil. Efendim yaşım müsait değil buna. E tabi babamlar falan çok iyi anlatıyor, onların bilmediği bir şey yok. İstanbul merkezde yaşamışlar, her şeyi biliyorlar. Bütün hocalar, şeyhleri görmüşler. Dolayısıyla o zulümler, o baskılar, o eziyetler Ali Haydar Efendi'nin kapısına karakol kurulmuştu ya. yirmi dört kere hapiste, hapse girdi. Her birinde en az altı ay kaldı. dört kere idam damgası yedi. Sabahına Allah'ın izniyle halas oldu, kurtuldu. yüz yirmi yaşına kadar yaşadı. Ve kapısına karakol, Menderes gelince kapısındaki karakol kaldırıldı. Bir kişi e, zikir yapılacak, hatmi şerif yapılacak, bir kişi giremiyor, çıkamıyor. Sen ne diyorsun? Böyle korku, böyle telaş. Recai amca vardı. E, rahmetullahi aleyh, o da büyüğümüz, e, Hasan Efendi hocamızın cemaatindendi. Rahmetli dedemin arkadaşı. Yani adamcağız e, polis miydi, neydi işte, bekçi miydi o zaman? Kıyafetini çıkartmadan e, Ali Haydar Efendi ziyarete gidiyormuş. Ali Haydar Efendi hatim okuyorlarmış. Hatmi şerif okuyorlarmış. Okurlarken ta kapıdan birisi, efendim bekçi geliyor, polis geliyor falan. Bütün hatmi şerifi dağıtmışlar. O işte efendim ne diyorsun, korkudan bütün millet bir tarafa kaçmışlar. Ya bu olacak iş midir ya? Onun için bu zulümlere, eziyetlere, işkencelere, e, bu e, efendim Milli Şef döneminin diyelim getirdiği zulümlere e, Menderes dur demiş ve Müslümanlara bir nefes aldırmıştır. Şu ezanlardan ona giden sevaplar e, onu kabrini pürnur eder. Bak şimdi kıyamete kadar inşallah memleketimizde bu ezanlar Arapça aslı üzere e, okunacak. Hepsinin sevabı Menderes'e gidiyor. Bunun büyüklüğünü görüyor musun? Onun için Diyanet'e çağrı yapıyorum. Merkezi sistemi hemen iptal edin. Hem millete bilmem ne gavur marşı dinletmemiş olursunuz, hem de Menderes'in ruhunu şad etmiş olursunuz. Çünkü merkezi sistemde tek ezan okunuyor. Halbuki her camide müezzin kendi ezan okusa, bütün o ezanlardan bir ezanın sevabı gitmekle bin ezanın, İstanbul'da on bin ezanın sevabı gitmek bir olur mu? Olmaz. Onun için e, bugünü böyle e, yad ediyorum. Cahit Tuncer rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun. Sirkeci'de saatçiydi. Saatçiymiş yani tabii. Biz doğmadan evveli konuşuyoruz. E, İhvan'dan da onun e, Kardeşlerimizden rahmetli Ümit abi, onun abisi Ömer abi, onlar biliyorlardı. Onlar da gençliklerinde dedemin Sirkeci'deki saatçiliğini anlatırlardı. Dedem rahmetli zaten biz, ben kavuştum, çok bizi yetiştirdi. O öyle derdi. Cuma namazlarını Menderes İstanbul'da kıldığı zaman e, yani Sirkeci tarafında falan hemen camiden çıkınca dedemin e, dükkanına uğrarmış. Saatçi dükkanına. Dua istermiş dedemden. Ondan sonra muhabbet ederlermiş. Böyle e, çok gelip gittiğini beyan ederdi. E, onlardan da bu onların ne kadar imanlı olduklarını, duaya inandıklarını, efendim işte İslam, Müslümanlara değer verdiklerini hep işitmişim. Bizzat dedemden de. E, bu vesileyle e, rahmetli e, Menderes, Adnan Menderes, e, ondan sonra Hasan Polatkan, Fatin Rüştü Zorlu idam edilen e, bu mübarek e, insanların e, insanların kabirleri nur olsun, dereceleri âli olsun, seyyiatları mahvolsun, hasenata tebdil olsun diye e, e, ve bizim tarafımızdan, bütün ümmet tarafından bundan sonra bu memlekette ezan dinleyen, ezan okuyan bütün Müslümanlar, türbeleri ziyaret eden, camilere ibadete giden bütün Müslümanlar tarafından Allah Teala Adnan Menderes'i ve arkadaşlarını, e, bu yolda olan arkadaşlarını, hep arkadaşların hepsi bu yolda değildi tabii. Özellikle idam edilenleri kimden seçtiler? Müslümanlar, dindarları seçtiler, şuurlu olanları seçtiler. Tabii o kadar idam kararı var. Üçüne uyguladılar. Ee, o idam olan diğer iki arkadaşın da Allah Teala bütün ümmetimiz tarafından, hepimiz tarafından, bizden sonra gelecek nesillerimiz tarafından hayırla mükafatlandırsın, derecelerini âli eylesin. Dolayısıyla son söz olarak ne diyoruz? Adnan Menderes asla demokrasi şehidi değildi. Adnan Menderes rahmetullahi aleyh İslam şehidi idi. İslam şehidi idi. Bunu unutmayalım. Ve bu vesileyle yine Adnan Menderes'in idamına karar verenlerden, arka planında teşvik edenlerden, razı gelenlerden, zerre kadar sevinenlerden, her birerlerinin kabirlerini Allah ateş doldursun. Kalemini kıranların Allah kalemlerini kırdı zaten. Daha da kırsın, cehenneme kırsın rotalarını, cennetten mahrum eylesin. Ee, Allah Teala azaplarını, gazaplarını üzerlerine irsal eylesin, ateşlerini ziyade eylesin. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve aleyhi ve sellem.